Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Riverpod'da search işlemlerini nasıl yapabileceğimizi hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Öncelikle bir tane Team Provider isminde Providers'ın içerisine bir Dart file açtım. Şimdi buna diyorum ki Team State Provider extends State Notifier. Evet, State Notifier'dan bir tane ne oluşturacağız arkadaşlar? Team State Provider oluşturacağım. Ama bu bir tane bana ne dönecek? List dönecek. Listenin içerisinde ne olacak? Bir tane map olacak. Bu map'in içerisinde de ne olacak? Bir tane string'e string ifade olacak. Evet. Daha sonra bakıyorum. Açtım. Evet, bakalım. Team State Provider. Bu niye böyle bir hata verdi? Hemen şöyle fix copilot diyelim. Extend State Notifier. Düzelt diyelim. Tamam. Düzeltecek bir şey yok. Evet, şimdi super'in içerisine bizim neyi koymamız lazım? Bir tane liste koymamız lazım. Bizden çünkü neyi bekliyor? Bir tane liste bekliyor. Şimdi bu listeyi ben daha önce şu şekilde hazırladım. Hemen vereyim. Milli takım listesi olacak arkadaşlar bu. Ctrl C ile yapıştırıyorum. Burada herhangi bir liste siz de verebilirsiniz. Ctrl S dedim. Şimdi burada listemiz hazır. Bu listede ne var? Milli takımda oynayan futbolcuların adı, soyadı ve hangi takımda oynadıkları yer alıyor. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar öncelikle bizden tüm listeyi dönmesini istiyoruz en başta. Daha sonra diyorum ki void filtered player diyelim. Bizden neyi bekleyecek? String name alsın. Evet, şimdi diyoruz ki if name nokta is empty. Yani name yoksa bize neyi dönsün?
Diyelim ki result eşittir state diyelim. Yani bize tüm listeyi dönsün. Evet. Buna da şöyle diyelim. Bir listeyi atayalım bunu. Şöyle aslında şurayı alsak direkt olur. Şunu alıyorum. Ctrl C ile Ctrl V ile alıyorum. Bu bizim result'ımız olsun. Şöyle boş bir liste. Tamam. Result'a neyi verdik? State'i verdik. Yani tüm listeyi tekrar vermiş olduk. Eğer aramamızda herhangi bir değer yoksa. Else diyelim. Else eğer name'imiz doluysa bu sefer ne yapacak? Result state where element, elementin name'i contains name, şöyle diyelim. Contains name'den önce şunu yapalım. To string nokta to, şöyle to string nokta, arama işlemi yaparken tüm harfleri lowercase'e çevirsin. Sonra contains name var mı diye baksın. Evet, contains name şöyle diyelim. Gelen name nokta to lowercase. Bunu da lowercase'e çevirmemiz lazım ki daha rahat bir şekilde görelim. Evet. Burada da result'ımız var. Tamam, çok güzel. O zaman diyoruz ki burada return state diyeceğiz. Result diyeceğiz. Evet. Veya state eşittir result diyebiliriz en son. Tamam. Return yapamıyoruz çünkü void diye ayarladık. State'imize result'ı verdik. Yani burada name gelmezse tüm liste, eğer name gelirse de result'ımız neyse o olacak. Bunu yaptık arkadaşlar. Team provider'ımız hazır. Şimdi bir tane bizim neyimiz, ne lazım bize? Bir tane screen lazım. Bu screen'de de hemen bir tane şöyle diyelim.
Diyelim ki team search nokta dart diyelim. Bu da ne olacak? Bir tane consumer, şöyle diyelim. Stateless consumer widget diyelim. Bu da team search page diyelim. Tamam. Riverpod'u ve material'ı import edelim. Şuradan bize bir scaffold dönsün. Evet, scaffold'umuzu döndü. Daha sonra bakalım arkadaşlar, bize ne tavsiye edecek? Hiçbir şey tavsiye etme diyecektim. Evet, app bar, column, text field, on change, expanded. Tamam. Şunu bir kabul edelim önce. Daha sonra doldurmaya başlarız. Şimdi şurayı durabilir aslında. Bunların hepsi. Öncelikle bir tane ne yapıyoruz? Team State Provider'ımızdan bir tane nesne oluşturmamız gerekecek. Team List diyeceğim. Final Team List eşittir ref nokta watch Team State Provider. Team State Provider'da ne yapalım? Şu şekilde hemen şurada neredeydi? Team State Provider. Bunu niye import edemedik? Geldi. Create dedi. Bunu görmedi. Sebebi niye? Evet, görmemesinin sebebi belli arkadaşlar. Çünkü şurada global değişkenimizi tanımlamadık. Evet, Final Team State Provider, State Notifier Provider'dan list map string string, tamam. Team State Provider'ı döndürdük. Şimdi buradan geldiğim Team State Provider'ımı import ettim. İlk olarak baktığımızda app bar Team Search dedik. Hayır, Player Search diyelim. Çünkü takımlar üzerinde değil, oyuncular üzerinde bir arama işlemi yapacağız. Text field on change value ref nokta rate notifier filtered player value. Evet, bir tane string gönderiyoruz. Burada on change'de de bir string değer alıyor sonuçta. Tamam. Input decoration hint text, tamam. Expanded'a gelelim. List view builder kullanıyoruz. Evet. Item count ref nokta watch. Aslında ref nokta watch'a gerek yok. Team list'i kullanabiliriz artık direkt. Şurada Team list'in length'i kadar item builder context index aldı. Şurada da team list'in indeksi bir tane player oluşturacak. List tile'da title neyi oluşturuyor arkadaşlar? Bir tane player'ın name'i. Burada ne demiş? String can be assigned to string. Nokta to string diyelim. Evet. Nokta to string diyelim buna da. Tamam. Takımı da bu şekilde vermiş olsun. Şimdi biz peki burayı nerede göreceğiz? Hemen ilk açılışta Go Router'ı kullanmıştık biliyorsunuz. Hemen yine bir tane elevated button ekleyelim. Ctrl C. Şu switch'in altına Ctrl V ile bu sefer ne olsun? Team Search. Team Search sayfasına gitsin. Bunu da ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen Routes'ta, App Routes'ta bir tane Go Route olarak Ctrl C ile Ctrl V Team Search diyelim. Bu da hangi sayfaydı? Team Search Page'ti. Bunu da eklemiş olduk. Şimdi geldik. İndeksimizde bir tane hot restart yapalım. Bakalım gelecek mi? Evet, Team Search Page geldi. Gidelim. Çok güzel. Gördüğünüz gibi tüm futbolcularımız buraya geldi. Şimdi geldiğinde ilk olarak hemen bir tane deneme yapalım. Diyorum ki bakın çok güzel. Hemen aramamızda bu şekilde on change olduğunda direkt çalışıyor. Peki burada niye çalışmadı? Hemen bir daha deneyelim. Şöyle yapalım. Team Provider'a gelelim. Nokta Auto Dispose özelliğini görmüştük zaten. Evet, yeniden bir başlatalım. Auto Dispose özelliğini göstermemizin sebebi her seferinde aramayı yaptığımızda düzelsin. Zeki Çelik diyor. Hemen evet, Zeki Çelik geldi. Gittim. Bakın geldiğimde tekrar oldu. Bakın Mer yazdığımda Mert Günok ve Merih Demiral. Sildim, sildim, sildim. Aslında burada Sildiğim zaman hepsinin gelmesi lazım. On change olduğunda. Bir burada hatamız var galiba. Auto dispose yaptığımızda ama yine hepsinin geldiğini görüyoruz. Bakalım. Şurada hemen on change demeyelim o zaman. Neredeydi? On change yerine neyi kullanabiliriz? Şöyle bakalım. On submitted kullanabiliriz. On submitted diye kullanabiliriz. Bir deneyelim. On submitted yine value'yu alacak. Tamam. Hemen Mert dedim. Enter'a bastım. Tabi bir tane submit butonumuz yok. Onun için on change daha mantıklı. Evet. Şöyle yapalım. Text field'ımızı bir tane widget'la sarmalayalım. Bir tane container'la sarmalayalım. Width değerini verelim. Buna da diyelim ki media query nokta of context size width demeye şöyle bakalım bir. Şunu silelim. Media query of context size nokta width çarpı 0.8 diyelim. Evet. Bu şekilde yaparsak sanki daha güzel olur. Şimdi bir daha deneyelim. Mert Günok. Tamam. Ali dedim. Gelmedi. Evet. Hadi bekliyoruz. Abdülkerim var. Bakalım. Abdülkerim.
Kerem Aktürk'ü görebilir mi? Yok. Kerem. İlk seferden sonra state kendini yenilemiyor. Evet, ona bir bakalım. Hemen. Şimdi arkadaşlar şöyle bakıyoruz. Burada aslında state'imizi şurada kaybediyoruz. Şunu şöyle yapsak, şunu alsam, CTRL X ile şuraya gelsem, desem ki şöyle orijinal list eşittir desek V ile yapıştırsak olabilir mi? Şöyle bir final koyalım başına. Tamam. Daha sonra şöyle diyelim. Super'de de bunu şu şekilde bir liste olsun. State'imiz de doğru. Şuradan orijinal liste olsun. Şimdi şurada result'ımızda ne olacak arkadaşlar? Aslında result demeyeceğiz. Result dememize artık gerek yok. Is empty ise state'imiz eşittir orijinal listi gösterecek. Burada da result demeyeceğiz. Şöyle yine state eşittir diyeceğiz. Tamam, state eşittir dedik. Şurada da orijinal list üzerinde arama yaparsak olur. Orijinal list. Burada ne oldu? Undefined orijinal. Şurada şöyle bir tane R koymadığımız için göremedi. Şurada görür. Evet, orijinal list üzerinde arama yapıyoruz. State'imizde ne oldu? Tamam. Bir şey olmadı. Zaten state'imiz buydu. State'imizde result dedik. Şuna gerek yok artık. Tamam. Şuraya da gerek yok artık. Ctrl S dedik. Tamam. Burada sağlam. Şimdi bir tane daha yeniden başlatalım. Deneyelim. Bu sefer olacak diye düşünüyoruz.
Evet, Team Search'e geldik. Hemen geldim. Mert dedim. Sildim. Merih geldi. Tamam. Evet. Bu sefer aramayı düzgün bir şekilde yapabildik. Evet. Çünkü ne oluyordu arkadaşlar? Bunu dışarıda tanımlamazsak state'imiz her zaman değiştiği için tekrar yeni aramada çıkmıyordu. Bakalım, Kerem Aktürkoğlu. Evet. Soy isimden de bu şekilde arama yapabiliyor. Evet arkadaşlar. Riverpod'u kullanarak search işlemini de bu şekilde yapabiliyoruz. Bakın, List View Builder'ı kullandığımız için hepsi için de hızlı bir şekilde aramamızı yaptık. Evet. Değişik örneklerle yine devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.